23 Nisan Türkiye milli tarihinin başlangıcı ve yeni bir dönüm noktasıdır. Bütün bir düşmanlık dünyasına karşı ayağa kalkan Türkiye halkının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meydana getirmek hususunda gösterdiği harikayı ifade eder. Merhaba değerli Bilim Yaşam Radyosu dinleyicileri. Bugünkü yayınımızda Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle başladık. Ben Bilim Yaşam Okulu 6B sınıfı öğrencisi Çağan Efe Özlü. Bugün sizlerle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili okulumuzun sosyal bilgiler öğretmeni Sibel İlhan ile Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir hayatını, etkilendiği olayları ve milli egemenliğin anlam ve önemini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkürler Çağan Efe'cim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam, bizler de iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Radyomuzda yayın yapma şansını edindiğim için çok mutluyum. Aynı zamanda çok da heyecanlıyım. Sen de heyecanlısın biliyorum. Güzel paylaşımlar yapacağız bugün seninle.
Hocam benim de ilk olarak merak ettiğim bir konuyla giriş yapalım. Atatürk'ü bizler tarih sahnesinde öncelikle bir asker olarak tanıyoruz. Balkan Savaşları'nda, Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda başarılarını biliyoruz. Peki bir ülkeyi tamamen modernleştirme düşüncesi Atatürk'ün zihninde nasıl oluşmuş? Aldığı eğitimin düşüncedeki yeri ve önemi nedir?
Çok güzel bir noktaya değindin Çağan'cığım. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Türk devriminin gerçekleştiricisi Atatürk, ulusuna olduğu kadar diğer uluslara da öncülük eden çok yönlü bir liderdir. Bir liderin düşünce yapısının oluşmasında tabii ki yaşadığı çevrenin, doğduğu şehrin, ailesinin, arkadaşlarının, okuduğu okulların, öğretmenlerinin etkisi büyüktür. İlk olarak öğrenim hayatından başlamak isterim. Öğretim hayatında sorumluluk duygusuna sahip olmasında, aydın görüşlerinde, kendine güveninde, liderlikle ilgili özelliklerin ortaya çıkmasında etkili olan öğretmenlerinden başlayalım. Atatürk anılarında çocukluğuma dair ilk hatırladığım şey mektebe gitmek meselesine aittir der. Ayrıca düzenli öğrenim hayatının da üzerinde olumlu etkilerinden her zaman bahsetmiştir ve öğretmenlerini de her zaman içten bir saygıyla anmıştır. Atatürk'e göre ilk ilham aileden sonra okuldaki eğitimcinin dilinden, vicdanından, eğitim ve öğretim biçiminden alınmaktadır. Atatürk'ün ilk öğretmenlerinden Şemsi Efendi, onun yenilikçi, özgürlükçü olmasında, okuma sevgisi ve araştırmacılığının gelişmesinde etkili olmuştur. Ayrıca Şemsi Efendi de ücretsiz bir şekilde halka okuma yazma, öğretme isteği Atatürk'ü de çok derinden etkilemiş bu dönemlerde. Farkına varmadan da küçük yaşlarda toplumsal sorunlara karşı duyarlı olmasını sağlamış.
Askeri Rüştiye'deki öğretmenlerinden matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Bey ise öğrencisinin olgunluğunu, farklılıklarını, yeteneklerini, liderlik özelliklerini görmüş ve Mustafa olan ismine Kemal'i de eklemiştir. Atatürk'ün diğer öğrencilerden farkını gören matematik öğretmeni Mustafa Bey, Atatürk'ün kendine güvenin oluşumunda çok önemli etkilerde bulunmuştur. Mustafa Kemal'in 1896 yılında askeri rüştiyedeki Fransızca öğretmeni Yüzbaşı Nakiyüddin Bey ise sen bu Fransızcanın peşini bırakma diyerek yabancı dil becerilerini desteklemiş, iyi bir yabancı dil bilgisinin temelini, sevgisini kendisine aşılamıştır. Ayrıca Fransızca öğrenmesi onun Fransız filozoflarından faydalanmasını, bazılarını o dönemde inceleme fırsatı bulmasını da sağlamıştır. Tabii ki sadece Fransız filozoflarını değil, o dönemde yabancı dille askeri, siyasi, ekonomik, sosyolojik alanlardaki kaynaklara da ulaşmasını sağlamış, onları derinden incelemeye başlamış ve Atatürk'e çok yeni kapılar açmıştır. Askeri İdade'deki tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey ise Mustafa Kemal'e tarih alanında yeni ufuklar açarak onda tarih sevgisini oluşturmuş, vatanın korunmasında, Türklük bilincinin pekişmesinde, yurt sevgisinde, özgürlüğün önemi konusunda bilinçli hale getirmiştir. Bu aldığı eğitimler onu sadece bir asker değil, vatanını geliştirmek için çabalayan bir lider olmasında çok büyük katkısı olmuştur. Çağancığım.
Sibel hocamıza teşekkür ediyoruz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. Uygarlık yapısının temel kitabıdır demiştir Mustafa Kemal Atatürk. Düşünce dünyasının oluşumunda okuduğu kitapların etkisi nedir hocam?
Şimdi Mustafa Kemal Atatürk için tabii ki de kitap çok farklı bir yerde. Düşünce dünyasının oluşumunda okuduğu kitapların etkisi gerçekten çok büyük. Bir eylem adamı olduğu kadar aynı zamanda fikir adamıdır Mustafa Kemal Atatürk. Ve ondaki okuma tutkusu çocukluğundan hayata gözlerini yumduğu ana kadar devam etmiştir. Cephede bile kendisi okumaktan geri kalmamıştır. Döneminin bütün tarih kitaplarını okuyan Atatürk, her önemli kararın uygulama öncesinde konuyla ilgili araştırmalar yapıp bu konuda çeşitli kitaplar okumuştur. Atatürk'ün özel kitaplığı askerlikten tarihe, dilden uygarlığa, sosyolojiden psikolojiye, felsefeden ekonomiye kadar ilgi alanının genişliği okuduklarını anlatan en iyi örneklerdir. Çözülmesi gereken sayısız sorunla karşılaşan bir lider için kısa bir yaşama sığdırılan ve üzerine not düşülecek kadar inceden inceye okunan 4000 aşkın kitapla zengin bir kütüphaneye sahip olmuştur. Bu benim çok dikkatimi çekmişti yaptığım incelemelerde de. Gerçekten bütün araştırma yaptığı kitapların üzerine hepsine notlar almış. Mesela bazı kitapları bir gecede okudum, tekrar okumak isterim diye notlar düşmüş.
Bu beni çok etkilemişti gerçekten. Yine vatan ve özgürlük kavramını yeni kuşaklara aşılamış olan Namık Kemal, Osmanlıcılık yerine Türklüğü, Türk duygusunu dile getiren ulusal şairimiz Mehmet Emin Yurdakul, insanlığı yükseltmeye hedefleyen Tevfik Fikret ve Ziya Gökalp Türk Medeniyet Tarihi isimli kitabı Atatürk'ün üzerinde çok önemli etkiler yaratmıştır. Bir de yabancı yazarlar var tabii ki Atatürk'ün etkilenmiş olduğu. Descartes, Kant, Auguste Comte, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau gibi yazarların toplum ve demokrasi alanındaki neredeyse tüm eserlerini inceleyerek gelecekteki toplum üzerine çalışmalarını bunların hepsini sentezleyerek yapmıştır aslında, kendisi planlamıştır. Atatürk için okumak, sorgulamak demek. Sadece okumak için değil, aynı zamanda okuduklarını kendi bilgi birikimiyle sentezleyip, yetkin kişilere de akşam bu konuları açarak, tartışmaya açarak onların görüş ve düşüncelerinden de yararlanarak okuduklarını paylaşmıştır, değerlendirmiştir. Yani sadece okuma değil, okuyup aynı zamanda önemli arkadaşlarıyla paylaşarak, onların da fikirlerini alarak ortaya bir sentezleme yapmıştır Mustafa Kemal Atatürk. O yüzden kitap gerçekten onun için en değerli hazinesi diyelim.
Teşekkür ediyoruz hocam. Diğer sorumuza geçelim. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözüne bakarak milli egemenlik nedir? Atatürk'ün milli egemenlik hakkındaki düşünceleri nelerdir?
Evet, öncelikle egemenliğin tanımı ile başlamalıyım. Egemenlik hakim olmak, yönetme gücünü elinde bulundurmak demek. Milli egemenlik ise bir milletin kendini yönetecek hükümeti seçmesidir. Yani milletin elinde bir güç bulunmasıdır milli egemenlik ve Mustafa Kemal'in de aslında tam da isteği budur. Çünkü milli egemenlik bir kişi veya sınıf yönetiminden uzaktır. Milletin kendi kendine söz sahibi olmasıdır yönetimde. Kendi istediği kişiyi seçmesidir. Atatürk'e göre de milli egemenlik devlet ve milletin geleceğinde güçlü ve hakim olunması gereken bir değerdir. Çünkü milli egemenlik adaletin, eşitliğin, özgürlüğün dayanağıdır demiştir kendisi. Samsun'a çıkışından hayata gözlerini yumduğu ana kadar her fırsatta milli egemenliği topluma benimsetmeye çalışmış, tek kişinin yönetiminin zararlarını her daim vurgulamıştır. Şu sözüne bakarak Türkiye Devleti'nde ve Türkiye Devleti'ni kuran Türk halkında taç sahibi yoktur ve olmayacaktır. Bütün cihan bilmelidir ki bu devletin ve milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Milletin kalbi, vicdanı ve varlığıdır. Sözleri de zaten bu konuya ne kadar önem verdiğini bizlere anlatmakta Çağancığım.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Meclisin kurulmasına giden süreçten biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii ki bu aslında hem kısa bir zamana sığdırılan ama bir o kadar da yoğun bir dönem. Çünkü bir dünya savaşı atlatmış bir millet var, Osmanlı Devleti ve topraklarını paylaşmışlar. Türk milletinin siyasi varlığına tamamen son vermeye çalışmış İtilaf Devletleri burada ve üzerinde yaşadığı 1000 yıllık vatanı küçük bir bölge dışında elinden almışlar. 1 Kasım 1918'den itibaren bazı Türk topraklarını da ayrıca işgal etmişler. Türk ordusu dağıtılmış, ülke içinde ayırıcı ayaklanmalar başlatılmış bu dönemde. Ülkenin içinde bulunduğu durum karşısında önce Anadolu ve Trakya'nın şehir ve kasabalarında yaşayan vatansever kişiler Müdafaa-i Hukuk Grubu adı altında bir direniş cemiyetleri kuruyorlar. Vatanı kurtarma adına. Fakat bunların şöyle bir dezavantajı var. Bunlar dağınık halde bulunuyor. Bir merkezden yönetilmiyorlar. İşte tam da bu sırada Mustafa Kemal'in aradığı güç, milli egemenliğe dayalı, bağımsız yeni bir devletin kurulmasından başka bir kurtuluş çaresinin olmadığını ortaya koymuş. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkmasıyla da Türk tarihinde ilk defa kişisel egemenlikten milli egemenliğe geçiş süreci başlamış oldu. Atatürk için artık bir tarihi görev başlamıştı Samsun'a çıkmasıyla. Ve Samsun'a çıktıktan sonra Samsun'dan Havza'ya, Havza'dan Amasya'ya, Amasya'dan Erzurum'a, Sivas'a kadar dolaşmış ve ülkenin işgal altında olduğu gerçeğini yaptığı kongrelerle halka anlatmıştır. Ve herkesi bu dönemde kurtuluş için birlik olmaya davet etmiştir. Tüm Anadolu'nun desteğini de arkasına alan Mustafa Kemal sürecin sonunda baktığımızda hem arkadaşları hem kendisi Sivas ve Erzurum kongrelerinden topladıkları üyelerle birlikte Türkiye'nin kurtuluş mücadelesinin haritasını çizmeye başlamışlar. İşgal altındaki İstanbul'da yer alan son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağıtılmasıyla beraber Anadolu halkının bağımsızlığını temsil etmek amacıyla bir meclis ihtiyacı ortaya çıkıyor. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Osmanlı Devleti'nin İtilaf Devletlerince işgaline direniş göstermek üzere Türk milletinin ortaya koyduğu iradeyle Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuş oluyor bu şekilde. Biraz zorlu bir süreç Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu ama bir o kadar da değerli ve kıymetli.
Bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım, kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. 23 Nisan nasıl bayram oldu ve çocuk bayramı olması nasıl gerçekleşti hocam?
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanmasının üzerinden tam bir yıl geçmiş. Milletin egemenliğini kendi eline almasının birinci yıl dönümüdür. Saruhan Milletvekili Refik Şevket Bey ve arkadaşları İçel Milletvekili Şevki Bey, 23 Nisan'ın milli bayram ilan edilmesi için bir kanun teklifinde bulunuyorlar meclise. Yapılan görüşmelerin ardından bu kanun çıkartılıyor. 112 sayılı kanun ve artık 23 Nisan milli bir bayram olarak kutlanmaktadır tüm Türkiye'de. Tam da bu sırada Anadolu'nun ateşler içinde yandığı 1921 yılı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tartışmalarla, görüşmelerle 23 Nisan'ı bir bayram olarak ilan etmişler. Ve milli egemenliğe sahip olduğu bir günü artık millet bayram olarak kutlamaktadır 1920'den itibaren, 21'den itibaren. 1922'de ise Ankara'daki 23 Nisan kutlamalarına öğrenciler de katılmış ve bu ayrı bir coşku yaratmıştır öğrencilerin katılması. Ve burada Atatürk'ün de desteğini alan Himaye-i Etfal Cemiyeti'ni görmekteyiz. 23 Nisan 1923'te yetim ve öksüz çocuklar için yardım toplamaya başlamıştır Himaye-i Etfal Cemiyeti. Bu sırada yardım amaçlı rozetler de çocuklar tarafından satılmaya başlamış ve böylece 23 Nisan'da artık çocuklar ön plana çıkmıştır. Ve 23 Nisan'ın çocuk bayramını olmasını isteyen Atatürk'ün de faaliyetleriyle, destekleriyle, çalışmalarıyla 1925'te 23 Nisan artık bir çocuk günü. 1926'dan itibaren ise bir çocuk bayramı olarak kutlanmaya başlanmıştır. Ve ilk kapsamlı çocuk bayramı olarak 1927 yılında Atatürk'ün himayesinde kutlanmıştır. Yani aslında bu bir aşamalı, kademeli giden bir süreç ama 1927 yılında artık çocuk bayramı olarak kutlanmaya devam edilmiş.
Teşekkürler hocam. Son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
Çok teşekkür ederim Çağancığım. Soruları hep sen sordun. Şimdi sıra bende artık. Benim de sana bir tane sorum var. Peki şimdi 23 Nisan'ı çocuk olarak yaşayan sizlersiniz.
Evet hocam.
Hisseden sizlersiniz. Ben de bu güzel değerli bilgileri verdim. Peki sen ne hissediyorsun? Ben senin hissettiklerini duymak istiyorum burada.
Hocam, 23 Nisan atamızın biz çocuklara armağan ettiği bir bayramdır. Ben de bir çocuk olarak bugünün anlam ve önemini biliyorum ve değer gösteriyorum. Her zaman da görmeye devam edeceğim.
Evet, çok güzel. Gerçekten bu sözü duyduğuma sevindim. Çok teşekkür ederim Çağancığım. Öncelikle Cumhuriyet sizlere emanet edildi. Sizler de her zaman okuyan, soran, sorgulayan, merak eden, gelişen birer bireyler olmanızı diliyorum öncelikle.
Mustafa Kemal sizlere bu anlamda örnek olsun. Okuduklarınızı merak edin, araştırın, sorgulayın. Ben yine son söz olarak değerli Bilim Yaşam ailesine, kurucularıma, müdürlerime, destek veren Zümre arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bizler öğretmen olarak 19 Mayıs'ı, 23 Nisan'ı, 30 Ağustos'u, 18 Mart'ı hep anlatmaya devam edeceğiz. Ve bizler anlattıkça sizler de onları tanıyıp, değerini, kıymetini bilip, koruyup kollamaya devam edeceksiniz Çağancığım. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Öncelikle bizlere bu fırsatı sunan değerli Bilim Yaşam ailesine, kıymetli paylaşımları için öğretmenimiz Sibel İlhan'a teşekkür ederiz. Bir başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.